Pembe ile Mahmut birbirlerini çok sevmişler. Ondan sonra muratlarına ermişler, evlenmişler ve yeni bir hayata yelken açarak başlamışlar. Aa, ne mi olmuş? Birden Pembe'nin kredi kartı ekstresi gelmiş. Mahmut demiş ki bu ne? Sen bu kadar harcıyor musun? Ondan sonra Mahmut gitmiş annesine ek kart çıkartmış. Pembe demiş ki bu nereden çıktı şimdi? Niye böyle bir şey yaptın? Derken Mahmut'la Pembe birdenbire kendilerini sürekli para konularında tartışırken bulmuşlar. Bugün bana gelen sorulardan bahsetmek istiyorum. Evli çiftlerden gelen sorular. Ne sorular geliyor biliyor musunuz? O kadar çok soru geliyor ki. Her evde bir problem var. Müsterih olun. Her evde bir problem var. <laughs> Bu problem karı koca arasında olduğu zaman ve finansal alanlarda olduğu zaman bunu çözmenin yöntemleri de var. Bunu çözmenin yöntemleri işte birbirine bağırmak, çağırmak, suçlamak filan bunlar değil. Bunlar boşa giden enerji, herkesi yıpratıyor. Bunun yöntemi konuşabilmek. Peki nasıl olacak bu? Şimdi bu nişanlılık döneminde başlayacak. Diyeceksiniz ki o geçti, biz zaten 10 senedir evliyiz. Olsun, yine de dinleyin. Nişanlılık döneminde birbirimizi keşfetmemiz çok önemli. Senin bakmakla yükümlü olduğun kişiler kimler? Ben anneme bakacağım, babama bakacağım. Bir halam var bir de bizim büyük, ona bakacağım. Onlara ek kart da çıkartacağım, para da vereceğim, bunu da yapacağım diye nişanlılık döneminde söylemesi gerek kişinin. Anlaştık mı? Şimdi bu böyle olduğu zaman insanlar birbirlerini geçmişine dair bir saygıyla karşılıyorlar. Ne demek? Evlendikleri zaman tabii geçmişten gelen hem ailesi var, dostları var, her neyse. Ve dediği zaman ben geçmişten gelen kişilerle ilgili, ailemle ilgili bunları bunları yapacağım. Ben de sana şimdi söylüyorum dediğiniz zaman karşı tarafta bunu ya beğenir ya beğenmez. Ama bu 3 sene sonra, evlilikten 3 sene sonrasının konusu olmaz. Şimdi evliliklerde bazen şu da oluyor, birbirlerine bir inat durumu olabiliyor ve işte ben alırım eşimin kredi kartını, harcarım, görsün gününü. Çok görüyorum bunu da. O gününü falan görmüyor. Kimse gününü görmüyor. Bankalar seviniyor, ödemiyorsunuz diye borç birikiyor. Olan sizin aileye oluyor. O yüzden bu aranızda olan psikolojik inatlaşmaydı, kızmaydı, birbirine sinirlenmeydi, çekememeydi, kıskanmaydı, her neyse ev içinde çözdüğünüz zaman ailenin para durumu da iyi gidiyor. Şimdi evlilere benim tavsiyem öncelikle ortak bir hedef belirlemeleri. Nedir bu ortak hedef? Bunlar seneler önce, 15 senedir biliyorsunuz ben bu konuların içerisindeyim. Eşime gittiğim zaman dedim bizim bir ortak hedefimiz olmalı. Çünkü sürekli ben araştırıyorum nelerin bilimsel anlamda neyin iyi gidip gitmediğini. Ne ortak hedef dedi, işte çocuklar var dedi filan. Ne yapacağız dedi hedef.
Bu normal, bunu böyle demek ama ortak bir finansal hedeften bahsediyorum. Borcu kapamak olabilir, ev almak olabilir, ev peşinatı biriktirmek olabilir, işte bir ne bileyim bir tatile gidiyor olmak olabilir. Ama ortak finansal hedefi olan çiftler çok daha iyi anlaşıyorlar para konusunda çünkü ortak bir yere gitmeye çalışıyorlar. Hayat ortak, bir tane de finansal hedefleri var. Bu çok iyi oluyor. Şimdi bunu yaptığınız zaman, siz ortak bir hedef olduğunuz zaman dediğim gibi borç kapamak olabilir, o olabilir, bu olabilir. Bir sürü ortak hedef olabilir ama bunu hakikaten beraber kitlenip çözmeye antant kalmanız lazım. Bu olan evlilikler çok daha başarılı oluyor. Evliliğin kendisi de, evliliğin ekonomisi de. Bunu ben söyleyeyim. Ama genelde şöyle oluyor. Mesela diyelim ki erkek motosiklet almak istiyor, kadın buna karşı. İşte diyelim ki kadın ev almak istiyor, erkek buna karşı. Diyor ki gördün mü evin fiyatlarını, ya da belki erkeğin babası eskiden borçlanmış, iflas etmiş, borçlanmaya karşı gidip de ev kredisi alamıyor gibi birbirlerini finansal anlamda da yani para karakterleri anlamda da tanımaları gerekiyor. Yani aslında baktığınız zaman Mahmut gelmiş bir yerden, Pembe gelmiş bir yerden. O kadar farklı şeyler görmüşler ki hayatlarında, annesinden, babasından, çevresinden, hayalleri farklı, endişeleri farklı, korkuları farklı. Şimdi tamam aşıklar bir araya geldiler ama hani samanlık seyran olunca her şey de çözülmüyor. O yüzden para konularını samimiyetle konuşabilmek çok önemli şey. Yani ortak hedef dedim, samimiyetle konuşabilmek dedim, geçmişi anlamak dedim, birbirini suçlamak, dırdır etmek, konuşmak falan değil. Hadi gel bunu çözelim demek. Hata olabilir. Ben hata yapmış olabilirim der Mahmut. Pembe hata yapmış olabilir. Ne olsun? Hepimiz insanız. Hata yaparız. Önemli olan buradan ne öğrendik? Bundan sonra neyi farklı yapacağız? Birbirine inatlaşmayla falan giderseniz o olmaz. Çok kızıyorsun. İşte sürekli benim kocamın elinde para durmuyor. Her şeyi harcıyor. Tamam, ne yapacağız? Koca orada. <laughs> Yani biz bunu nasıl iyileştirebiliriz? Bu evlilik müessesesi kutsal bir müessese biliyorsunuz. Ama bunun için iki tarafın da çabalaması gerekiyor. Benim kocam çabalamıyor. Oturup konuşmak lazım. Bir konuştunuz, iki konuştunuz. Belki konuşmanın tonu değişmek lazım. Geçen gün bir soru geldi. Dedim işte uzun uzun yazmış bir hanım. Nasıl çözeceğim bunu dedi. Dedim tatlı dille. İki kelime, tatlı dil. Denedim olmuyor diyor. <laughs> Dedim ki ne dedin? Öyle bir şeyler söylüyor ki yani tatlı dil falan değil. <laughs> Sonra dedim bu tatlı geliyor mu sana Allah aşkına? Neyse ama bu iki taraflı bir şey. Tek taraf yapamaz bunu. O yüzden de niyet önemli. Niyet içinde, niyet ne demek? Bir yere ulaşmak istemek demek. Bir şeye niyet etmek demek. İki yerin, iki kişinin niyeti aynı olduğu zaman, yani ortak hedef olduğu zaman konular çok daha kolay çözülebiliyor.
Çift terapisine giderken kredi kartı ekstremizi de yanımızda mı götürelim yani?
<laughs> Güzel. Yani çiftler bana kredi kartlarını verseler ben zaten onların hayatlarını okuyabiliyorum kredi kartı analiziyle. Çok önemli bir konu. Yani para konusu boşanmaların çok temel sebeplerinden birisi, biliyor musunuz? Çünkü konuşamıyoruz birbirimizle. Zaten konuşamıyoruz. Parayı hiç konuşamıyoruz. Bir de ayıptır, işte elimin kiridir, konuşması ayıptır falan diye. Ama evet, kredi kartı ekstresi, paraların nereye gittiği bir ilişkide çok temel bir şey.
Eşimiz ev hanımıysa biz ne yapmamız lazım? Kredi kartını vermemiz mi lazım yoksa ona aylık bir bütçe vermemiz lazım? Mesela 20 bin lira mutfak masrafları için bu şekilde bir bütçe mi ayırmamız lazım?
Şimdi öncelikle eşiniz ev kadınıysa birkaç bir şey. Bir, ev kadınlığı hiç kolay bir şey değil. Ben iş kadınıyım. Yani hep çalışıyorum. Bildiğimden beri, 17 yaşımdan beri iş olarak gidiyorum, işe çalışıyorum. Ama iki çocuğum var. Onların doğumundan sonra bir müddet evde oturdum ikisinde de. Ve o kadar zor ki <laughs> yani süpürgeye koştun, ona geldin, bunu yaptın filan derken hakikaten günün nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Çok emek var. Şunu geleceğim. Aslında hakikaten çalışan insanlar ev kadınları da, onu söylemeye çalışıyorum. O yüzden hatta bir çalışma yapmışlar. Çalışan kadının saatini alsam, onu normal bir çalışanla eşleştirsem işte bu kadar maaşları olur diye. O yüzden benim tavsiyem eşinize maaş bağlayın. Bunun adına deyin ki işte sen evin şunu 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 halledeceksin. Kredi kartı verebilirsiniz ek kart olarak. Veya işte eğer kredi kartıyla arası iyi değilse, kendini tutamıyorsa, dışarı çıkıyorsa arkadaşlarıyla, ki ortak hedef varsa bence bunu da yapmaz. Çünkü ev kadınları bu ülkede, bakın ben ülkemizi geziyorum. Ev kadınları herkesten iyi finans biliyor. Herkesten iyi bütçe yönetimi biliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ev kadını diye bilmiyor diye değil. Ama diyelim diyeceksiniz ki 20 bin lira senin, 30 bin lira senin, 10 bin lira senin, her neyse. Buradan şunları şunları gör diye. Ama bunu yaparken de bakın benim bir şöyle bir önemli bir konunun altını çizmek istiyorum. Parayı verirken de böyle günlük şey falan değil. Zaten para konuları insanları rencide edebilen konular, hassas konular. O yüzden ortak nasıl çocuğunuza harçlık bağlayın diyorum 7 yaşından sonra haftalık, 14 yaşından sonra aylık. Eşinize de onu rencide etmeden, onore ederek yaptığı fasulyenin, emeğin, evi temizlemesinin, çocuklara bakmasının emeğini de bilerek, bunu hem minnetle duyarak ona böyle bir şey var ne dersin diye konuşarak, saygı duyarak yapmak çok önemli diye düşünüyorum. Yani bakın saydığım konuların birçoğu aslında konuşmakla alakalı, birbirine davranmakla alakalı. Biz bunları yaptığımız zaman para konuları da çözüme geliyor.
Peki çalışan çiftlerde bu durum değişir mi? Burada biraz daha çok kendi parasını harcıyor gibi oluyor ya.
Evet, çalışan çiftler, bu arada ev kadın da çalışsın. Çocuklar büyüdükten sonra artık çift maaş gerekli, onu hep söylüyorum. Evden yapılabilecek de çok şey var, ona da değiniriz. Evliler iki kişi de çalışıyorsa onların 4 tane hesapları olsun.
Bir tane kadının hesabı, bir tane erkeğin hesabı, bir tane ortak hesap. Ne hesabı? Yatırım hesabı, ileriye dönük olarak bunu yatırıma yatırıyorlar. Bir tane de harcama hesabı, yani neye ne harcıyoruz gibi dağıttıkları hesap. Şöyle yöntemler de olabilir. Mesela erkeğin parası, yani erkeğin kendi maaşından ayırdığı işte kiraya gidiyor, işte takside giriyor olabilir. İşte kadının kazandığı şuna buna olabilir. Yani paraya ikisi farklı yön de verebilirler. Ama 4 hesap olduğu zaman bu iyi bir şey oluyor. Araştırmalar da bunu gösteriyor. Bunu tavsiye ederim.
Aralarında konuşabilen ve iki tarafında bir gelir elde ettiği ilişkilerde yatırım hesabı ortak olduğunda, hani az önce saydığınız dört hesaptan üçüncüsü, bu yatırım hesabı ile alakalı anlaşmazlıkları nasıl çözsün çiftler? Bazen risk iştahları farklı olabiliyor. Aslında konuşabilmelerine rağmen ortak bir noktada buluşamıyorlar.
Güzel. Çok güzel soru. Pembe ile Mahmut'un yatırım iştahı farklı. Tabii ki farklı. Hepimiz ayrı insanlarız. Şöyle yapmaları lazım. Şimdi o hesapta biriktirsinler ve onu ya para piyasası fonunda ya vadeli mevduatta ya bir şekilde likit bir anlamda biriktiriyor dursunlar ama enflasyon olduğu için hemen yatırıma da koymak lazım. Bana gelen çok sorulardan biri şu kadar para var, nereye koyalım? Karı koca da anlaşamıyoruz, bu konuda geliyor. Orada oturup konuşsunlar. Yani şu var, şu var, şu var. Bu çok riskli. Mesela belki Mahmut diyor ki olsun Pembe, gir verelim ne olur, riski de alırız. Pembe diyor ki bir dakika, ben güven istiyorum, öyle çok riske girmek istemiyorum diyor. Bunu aralarında güzelce tartışabilmeleri lazım. Çünkü bu ailenin parası, ortak para. Herkes istediği yere götüremez. Evet, burayı kesip birbirlerine gönderecekleri ben biliyorum. Karı koca çok var bak şimdi. <laughs> Evet, yani karı kocanın ortak bir hedefe gitmesi çok önemli. O yüzden ikisi de risk iştahını orta bir yerde buluşturmalı. Ha, diyelim ki Pembe bir konuda çok risk almak istiyor. Bütçeden küçük bir şey verin, birikimden. O onu denesin. Çünkü içinde kalmasın. Bu yatırım konularında önemli olan da bir şey. Küçük de yapabilirsiniz. 100 liraya da yatırım var biliyorsunuz. O yüzden ne bileyim 300 lira 500 lira koyacaksa da bir denesin onu. Bir içinden çıksın, belki oradan bir şey öğreneceksiniz. Yatırım konusunda sürekli karı koca olarak öğrenmeye bakın. Öğrenmek çok önemli çünkü yatırımda temel kural düzenli para ayır ve de sürekli kendini geliştir ve yeni bir şey öğren. Yeni bir şey öğren derken yeni bir yatırım ürününü keşfet de orada risk al anlamında demiyorum. Yatırım yapmayı, kendinin yatırımla olan ilişkisini, farklı yatırım türlerini, bu yatırım emek isteyen bir şey. Zaman ayırmanız gereken bir şey. Öyle arkadaş şuraya yatır dedi de şu hisseyi aldım filan değil. O hisseyi neden aldın? Neden ortak oldun o şirkete diye örneğin yemek masasında beraberce konuşabilirsiniz. Yani yatırımı zevkli hale getirin karı koca olarak.